Merhaba çocuklar. Bugün her zaman karıştırılan iki kavramı konuşacağız. Hayıflanma ve pişmanlık. Peki nedir bu hayıflanma ve pişmanlık cümleleri, neden çok karıştırılır? Aslında ikisinden de pişman olduğumuzu düşündüğümüz için ikisi de birbiriyle aynıymış gibi gelir ama arasında önemli bir fark var. Şimdi öncelikle hayıflanma cümlelerinden başlayalım. Keşke o kitabı alsaydım. Şimdi böyle dediği zaman çocuklar o kitabı almış oluyor mu? Hayır, almamış. Bakın yüzü üzgün, mutsuz. Kitabı keşke alsaydım diyor ama kitabı almamış. Sabah erken kalksaydım trafiğe kalmazdım. Trafiğe kalmış. Yani ne yapmış? Sabah erken kalkamamış. Yani yapılmamış bir şeyle ilgili çocuklar biz hayıflanma duyarız. Hemen tanımımızı okuyalım. Kişinin yapmadığı bir iş veya olaydan duyduğu üzüntüyü anlatır. Yapamadığı için bundan hayıflanıyor çocuklar. Peki pişmanlık cümlelerinde nasıl oluyor? Burada ise yapılmış oluyor çocuklar. Böyle olacağını bilseydim onunla konuşmazdım. Ama konuşmuş. Yani konuşmazdım diye pişman artık bu durumdan. O gün dışarı çıkmamalıydık. Yani dışarı çıkmış. Bu durumdan pişman. Buradaki olaylar yapılmışken çocuklar hayıflanma durumunda olaylar yapılmamış oluyor. Bu ikisiyle cümleler aslında bu bilgiyi bilerek gayet kolay. Bundan sonra bu şekilde ayırt edebilirsiniz.